Yemen'e askeri müdahale haberleri piyasaları efendim alt üst etti. Dolar, altın ve petrol fiyatları bir anda uçuşa geçti. Dolar dün iki lira altmış iki kuruşu gördü. Altınsa son iki buçuk yılın rekorunu kırdı.
yüz, iki yüz, üç yüz, dört yüz.
Hem dolar hem de altın yükseldi. Dolar iki lira altmış iki kuruşu gördü. Altının gramı ise yüz iki lira. Bu son iki buçuk yılın rekoru.
Yemen'deki askeri müdahale piyasaları alt üst etti ve dolar yükselişe geçti. Bu sabah iki lira altmış kuruştan başladı dolar güne. Şu anda saatlerimiz on dört otuz ve doların iki lira altmış bir kuruştan satıldığını görüyoruz.
Uzunca bir süredir doların yükseldiği, dünyada ons altının yükseldiği bir tabloyu beraber görmüyorduk. Bir yükseliş hareketi tekrar iki altmışlara doğru başlamış durumda. Tablo bundan sonra yukarıda iki altmışın üzerinde tekrar iki altmış beşler, iki altmış dörtler getirecek mi? Bu anlamda önemli.
Bugün verilen sadece refleks tepki. Bir gün en ufak bir haber piyasalarda iyimserlik yaratabiliyor. En ufak bir negatif bir algı yaratabilecek herhangi bir haberde piyasalarda ani hareketlik yaratabiliyor. Ama bu kötüdür genelinde.
Ve altın. Altın fiyatları da yükselişte. Ons fiyatı bin iki yüz doları aştı.
Altının gramı ne kadar?
yüz bir lira. Bu sabah e, birden gramda dört lira falan yükseldi.
Bizim tabandan dün satmış olduğumuz altın yüz altmış liraya dün çeyreği verdik, bugün yüz yetmiş lira. on lira. Dün satmış olduğumuz malı bugün yerine koyamıyoruz. Bizde de şu anda işler durgun vaziyette.
Ne alış var ne satış.
Ne alış var ne satış var.
yüz T L'lerin üzerine alışmamız gereken bir altın hareketi gördüğümüzü söyleyebiliriz. iki buçuk yılın en yüksek seviyesi yüz üç yüz dört, önümüzdeki günlerde belki yüz beş ihtimali söz konusu olabilir. yüz dokuzlar e, görülen en yüksek seviyelerde. Buraya bir hareket olur mu? E, biz bu seviyeye doğru bir hareket göreceğiz gibi gözüküyor.
Altının gramı bir ay sonra yine yüzlü rakamlara geçti. Hal böyle olunca çeyrek, yarım ve tam altın fiyatları da arttı. Çeyrek altın bugün yüz altmış yedi liradan satılıyor. Yarım altınsa üç yüz otuz dört liradan, tam altınsa ziynet lirası ise altı yüz altmış sekiz liradan satılıyor.
Yani çeyrek altın e, hediyelik olarak almak için mecbursak alacağız tabii ki. Ama bir tane alacağız.
Sizce satmalı mı, almalı mı, ne yapmalı?
Durmalı. Durmalı.
Alacağız yani, pahalı da olsa takmadığın zaman kız vermiyorlar biliyorsunuz.
Bunları çalışayım.